Evet, en son nerede kalmıştık? En son kızımızı evlendirmiştik ve bir takım işleri halletmiştik. Ondan sonra Batı ile barışmak zorunda kalmıştık. Şimdi Vlandia ve Batanya ile savaştayız. Yani ikisini toplasan denk bir güç diyebiliriz de arada kocaman bir başka devlet var ya abi. Yani savaşmamız çok saçma değil mi? Arkadaşlar. Neyse bakalım biz yolumuza devam edelim. Şöyle birilerini yakaladıkça. Aa, Furnhart. Furnhart senle bir konuşalım lan. Sana biz bir ara gel bize falan demiştik de gelmemiştin. Seni şöyle bir köşeye sıkıştırayım mı? Evet ne var diyor. Ne para kesen mara kesen sen ne diyorsun lan? Asker gönder. Hadi serbestsin hadi. Ya da ben bu Vlandiyalıları serbest bırakmayayım ya. Vlandiyalıları serbest bırakmayayım, bunlar güçlü çünkü. Batanyalıları serbest bırakayım. Bu ne oğlum, altmış tane köylü toplandınız, nereye gidiyorsunuz lan? Ben gideyim de Batanyalı keseyim ya. Şimdi bunlarla şey yapmak istemiyorum. Batanyalılarla ilişki kasmak istiyorum. Bu arada duruma bir bakalım. Batanya'nın gücü iki bin dokuz yüz zaten. Bunların gücü on iki bin işte. Bunlar biraz daha biraz daha zorluk çıkaracak tipler. Ulan oyunun başlarında biz bir ara Vlandia'ya girmiştik. O zaman Batanya Vlandiyalıları tokatlayıp duruyordu. Nereden nereye be işte. Yani Derthert'in başarısından değildir bu. Artık Batanya'nın başına kim geçtiyse onun başarısızlığındandır. Bak yakaladın. Siyah Ramus. Şimdi efendin hak etmiyor ama gelmiyorsun. O zaman o zaman kardeşim. Hadi bakayım. Hadi bakayım ilişki getir. Hadi. on artarak otuz dokuz oldu. Aslında iyi oldu ha. Sen kimsin kardeş? Gel buraya, bir yavaş gibisin sen. Aha. Orada orada Frenhart çapulcu kesti. O yüzden yakalandım Frenhart. Baron Frenhart. Senle mi biz konuşmuştuk ya? Efendim derthert hak etmiyor. Aa bu da gelmiyor ya. O zaman seni bizzati kendim keseceğim. Orada iyi böyle. Liderler de atanmış vaziyette geldi. Atlı okçunun lideri yok. Ona da ne bileyim, ona kimseye atamam, atlı okçular zaten bilinçli insanlar diyerek düşünerek ben devam ediyorum. Hadi bakalım. Çek kılıçları çek. Atlılar görüldü kardeşim. Bir kafa kafaya giriş gelir mi? Yere bas lan. Nereye gidiyorsun? Nereye? Yakaladım yakaladım yakaladım. Adam aranızdan geçip gidiyor ama işte beyler. Çekil bir geçeyim. Aa gelmişler. Allah! Ulan çarç emrini verip öldük lan. Şu atlıların bir gidişini görmek istiyorum. Abi bu nedir? Bu nedir?
Fena. Fena. Sen tutsam mısın? Peki şu dört yüz otuz dokuz kişiyi yakalayıp epik bir savaş yapmam yok mu? üç yüz doksan tanesi piyadeymiş oğlum adamların. Bu kadar piyade de ne bileyim yani. Dur bakayım, bana yakınlarda olan bir kişiyi çağırayım ben. Çok yakın olan biri var mı? altmış iki kişi varmış. Gel. Bir de yüz otuz beş. Şunlar da gelsin. Gelin bakalım. Oo, bizimkiler var ya, Vlandiyalılar fena tutsak aldı şu anda. Nereye gidiyorsunuz lan siz? Burada bir ordu kurulmuş. Abi sabaha bekliyoruz. Sabaha bekle. Sabaha bekle. Tulul yapma. Tulul'un birliğinden kaç. Tulul sen ne işin var lan bizim dibimizde? Buraya kadar gelmişsin, bize katılmıyorsun. Ha Tulul bana katılacaksın zaten sen. Gelsene yavrum, katıl bana. Şunları bir yakalayalım. Fenagan. Mahis uzun zaman oldu diyor. Ordudayken diyor bu tür şeyleri konuşmayacağım. Ayıp denen bir şey var diyor. Haklı tabi. O yüzden teslim oluyoruz, saldırıyoruz. Orduyu normalde bölüp bir kısmını köprünün başını falan tutmalarını isteyebilirim ama istemeyeceğim ya. Şöyle bir nehrin hemen hemen bir nehri şeyden alalım. İlerlemeye başlasın bunlar. Abi burayı tuttuk muydu var ya. Burayı tuttuk muydu bunları bitiririz. Ama bunlar da Batanyalı şimdi. Fiyan şampiyonları var değil mi bunların da? Aa, dağlara kaçıyorsunuz ha. İyi iyi. Fiyan şampiyonlarınızla köprüyü tutmazsanız bizim işimize gelir yani. Dağlara çekildi çakallar ya. Batanyalı oldukları için ormanı mı kullanmaya çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Güzel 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 güzel. Oğlum ne yapıyorsunuz lan dağların tepesinde? Allah. Ordum için ok yedim. Yavaştan ilerle. İlerlerken sık. Aynen aynen. Atlılar bir gelsin buraya. Yavaş yavaş ilerle abi. Yavaş yavaş. İnfantry dal şu şey atlılara dal. Tamam geri çekil tamam. Yavaştan ilerle. Yavaştan ilerle. Eridiler eridiler güzel. Kalvaları bir dal. Aha dağdan iniyor. Yapıştır bakayım. Yapıştır bakayım dağda. Geç lan köşeye. Oğlum kafamıza vuruyorlar lan. Oğlum buradan aşağı bu nasıl yuvarlanmıyorsunuz ya? Paldır küldür atla beraber aşağı seke seke düşmem lazım benim. Bak şimdi atla yukarıdan, Allah lan atı öldürdük yanlışlıkla. Atla yukarıdan zıplayarak ineceğim. Oh!
Abi bir anda o dağdan şu düzlüklere ulaşınca bir iyi geldi ya. Uuu. Oh, tertemiz bir zafer daha. Sen gitmekte serbestsin. Bak kırk altı oldu abi ilişkimiz. Bu adamların yani bize gelmesi lazım. Oo, Zalalos'un ordusu şurayı kuşatıyor ha. Hemen gidelim yardıma. Aa, buranın savunucusu yok lan. Ha, bizimkiler burayı daha yeni almıştı. Sonra geri kaptırmışız değil mi? Tamam. Ne oluyor? Balta kantı mı kuşatıyor? Lan bu nasıl bir... Bu nasıl bir taktik değişikliği lan? Oğlum adam şurayı kuşatıyordu. Vazgeçti. Ta buradan buradan gidiyor. Şurayı kuşatmaya gidiyor. Aylar yıllar geçer lan. Ruh hastası. yüz doksan sekiz savunanı var bir de, manyak mısınız ya? Ben kuşatayım burayı bari ya. Asker gönder. Kayıp bile vermedik ya. Merhamet gösterildi. Şuraya bir, şu kente bir bakayım abi. Bu kent çok kötü durumda ya. Vallahi kötü durumda. Şöyle para atayım bari. Şu orduyu da bir dağıtayım da şu kente mente girsinler. Ya bizim amacımız Batanyalılar. Yere basınlar. Yere bas. Ortada bir bizi bir sıkıştıracaklar gibi geliyor. Aha bak, aha yakaladı arkada. Yakaladı, ne oldu şimdi oradan? Tulul'un birine yardım et. Fena bir öndeyiz. Fena bir saldıralım. Hazırız. Of, dümdüz giriyoruz abi adamlarına. Bizim okçular bir eritsin şunları. Bunlarda da arbaletçi var ama değil mi ya? Bizim okçular bir menzile girse. Bak bak geri çekilip geri çekilip sıkıyor herhalde. Oğlum bizimkiler niye vuramıyor lan bunları? Bize de Batanya Fiyan şampiyonu. Adamın okçu sayısına bak, benimkine bak bir de. Bizimkiler hala vuramadı ya. Bak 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 bak. Sonunda yani. Yeter abi, güçlü olduğumuz kısmı kullanalım. Cavalry bir dalsın. Şu Cavalry'e baksana abi. Kaçma kaçma. Vallahi fena hızımı aldım ha. Bitti mi lan düşman? Kayıp verdik ama bayağı ya. Allah, ne oluyor lan orada?
Ne oluyor oğlum? Bir de Batanya Fiyan'ı öldürdü ha o kadar kişinin arasında. Şuna bak, kırk kişi kaybettim ya. Şunları bir tutsak alayım da bir belleri doğrulmasın ya. Bak sizin, sizin abi en deneyimli askerleriniz kim oluyor şimdi? Oo, vlandia Sancak Şövalyesi. Oğlum bunlardan yirmi beş tane mi varmış adamlarda? Heh, vlandia keskin nişancısı abi. Şunları alayım da ben bunları daha sonra orduma katarım. Sancak Şövalyesi'nden de ver beş tane. Onları da katalım. Oğlum bayağı sağlam şeyler verdi ha. Herhalde güçlü bir ordularını mı kestik? Ne yaptık? Tabi anlamıyoruz düşman güçlü mü değil mi? Çatır çutur şey olduğumuz için. Bak mesela alttan bir doksan beş daha geliyor. Sen nereye geliyorsun kardeş? Burayı kime verelim diyorlar. Germana'ya verelim. Germana sana vermiştik zaten galiba burayı. Bu sefer lütfen gel de şehrinin başında dur yani. Abi bizim Batanyalılardan bir yerler ele geçirmemiz lazım ya. Vlandiyalılardan değil. Şuraya bir gel. Şuraya Batanyalıların olduğu yere gel. Ya bak kuşatma altında bu aldığımız yeri elimize tutmamız zor. bin üç yüz kişi gelmişler bir de ya. Zorla kendilerini bana hunharca kestirtecekler var ya. Ya burası düşecek belli düşecek de. Ben şu orduyu keseceğim ama. Farzana ne oldu bir anda sana tıklamışım yanlışlıkla, korkuttun beni ya. Düşman yakaladı zannettim. Gel gel sen beni takip et gel. Eski bir Türk taktiği arkadaşlar. Bak, kaçıyormuş gibi yapıyorum şu anda. Tuzağıma çekiyorum onu. Bak bak Mayıs'ın birliğini kovalıyordu daha yeni. Şimdi göreceğiz onu bak. Kovala beni kovala. Şşt, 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 şşt. Kovala kovala. Gel. Aa, kale kuşatmaya gidiyorsun ha. Severiz. Severiz. Allah yanlışla saldırı dedim ya. Yanlışlıkla var ya bin beş yüz kişiyle elli kişiye saldırı dedim. Şuna bak.
Everyone, charge!
Hadi everyone. Of şunlarla beraber gideceğim. Çekil. Çekilin. Oğlum şuraya bak. Görmek istiyorum nasıl geçtiğinizi. Hadi bakayım. Of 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 of. Tertemiz ya. Haydi daha bitirin artık ya. Tamam güzel. Nerede bizim birlik? Kalan birkaç kişi vardı bizden gelecek olan. Aa dağıldınız ama. E buradan da gelmezsiniz bu arada. Sıkıştır onları orada. Sıkıştır. Apotia sen bize mi gelecek? Gel bakayım. Güzel. Şimdi aa bizimkinin burada bir ordusu var. Abi şunları şöyle süpürür müyüm? Bizimkinin orduya doğru. Şu tarafa gidin oğlum, bu tarafa lan. Bana doğru değil. Ya bizim aşağıda bir ordu var. Onlarla sıkıştıralım diyecektim. Bir üç bin kişi bunları keselim diyecektim de yok. Aa beş yüz kişi yakalamış bizimkiler, tamam. Şöyle bunları bölük pörçük bir keselim de. Çok bize kayıp verdirmesinler. Tutsaksın tutsak. Vlandiyaları şu anda şey yapmak istemiyorum yani. Hiç uğraşmak istemiyorum. Şimdi şu alttakileri bir keselim. Lan o arada köylü kestiler ya. La bizim ordu görmüyor mu, burada beş yüz kişi var lan. Bıraktın gittin adamları. Hepsi kaçtı şu anda ya. Çok büyük bir orduyu kesebilecekken. Abi ben bu orduyla bir Batanya kalesi malesi bir şey almaya gideyim ya.
Ya Batanyalılarla falan uğraşasım yok. Bunlarla bizim uğraşmamamız lazım. Bizim yani sınırlarımızdan ilerlememiz lazım ki aldığımız yerleri elimizde tutalım. Sınırımızda bir şey de yok. Şurası var be. Orada bizim sınır değil yani. Biz zaten buralar çok uç. Bizim şu güneyi almamız lazım aslında. Baltakant düşmemiş mi abi? Baltakant'a gidene kadar bu ordu var ya şey olur ya. İnanılmaz bir şey çeker yani. Nüfus çeker, o yüzden dağıtıyorum orduyu. Hatta barış imkanı var mı bunlarla? Abi kimse barış yapmak da istemiyor ya. Ne oldu peki son durum? on beş bin yedi yüz on bin. Batanyaların zaten gücü yok. İşte Batanya'yı aslında süpürerek gidebiliriz de. Hazır güçleri yokken ben şuralara bir geleyim bakayım ya. Eğer çok güçsüzseler bunları bir şey yapayım ben. Bak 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 burada bir orduları var. Bunlar bir otuz kırk kişi falan dolaşıyor abi. Rezalet ya ülke. Ama kalelerde savunan çok kişi var. Askerleri yok ama kalelerini almak zor. Oğlum o kadar o kadar az askerle dolaşıyorlar ki otuz kırk otuz kırk yakalayamıyoruz lan. Aha altı yüz yetmiş kişi toplamışlar. Lan Fenton bu ne yapıyor? Marunat'a gidiyormuş. Beni burada sıkıştırır bu, biliyor musun? Fenton aşağılığını keseceğiz diye şimdi ziyan olmayalım. Bunlar yakalanmaz abi burada. Bunlar böyle ne bileyim. Ya var ya burayla falan uğraşmak birazcık zorlayacak bizi. Çünkü bak yani adam mesela aa burası isyan etmiş lan. <laughs> Burayı biz almıştık geri almışlar diye isyan etmiş şimdi de. Adamlar bıktı tabi. Bu ne böyle dediler ya. Ya şimdi şu, bizim ilerleyebilmemiz için abi şu şehirleri falan böyle düşürerek bu tarafa gitmemiz lazım. Ben mesela geldim diyelim burayı ele geçirdim, ne olacak da? Sadece ortada duracak yani. Daha sonra savaş olduğu anda bunlar buraya yüklenmeye başlayacaklar. Tutamayacağız yani. Bütün ordular her şey burada olduğu için. O yüzden biz bak Baltakant'ı kuşatıyormuş. Biz Baltakant'a gidelim abi. Öyle zaten o onu vuruyor, bu bunu vuruyor. Öyle o, o taraf takılıyor öyle yani. Bir yol kat ettiği yok iki tarafında. O yüzden bu savaş bitmeyebilir bile yani. Biz şöyle Baltakant'a gidelim. Orayı bir almaya çalışalım. Uzun süredir yani önümüzde bir sorun olan Baltakant bir çıksın yani. Yolda gördüğümüz lordlarla da bir konuşalım da. Belki bize gelmek isterler falan, bir şansımızı deneriz. Serflik mi? Bak bunlar kendi kafalarına göre kanun çıkarıp duruyorlar artık. Benim canımı sıkıyorlar ha. Ne istiyorlar? Kiracıların önceden haber vermeden lordlarının topraklarını terk etmeleri yasaktır. Bu ne lan, aynı kölelik gibi. Ama ne getiriyormuş bize? Köyler ait olduğu klana günde sıfır nokta iki nüfus verir. Kentler günde bir güvenlik kazanır ama bir milis kaybeder. Yani böyle bir bütün ülkelerle savaş içindeyken tam olarak verilecek karar ya. Oğlum bir de böyle bir kanun çıktığı anda herkes bu kanunu kabul ediyor, biliyor musun? Karşı çıkmam için sekiz yüz yirmi harcamam gerekiyor. Ben sekiz yüz yirmi harcadım diyelim. Bu adamlar tekrar bu kanunu getirdiler. Ne yapacağız? Benim nüfusu bitirip de. Böyle bir şey olmaz abi. Benim azıcık demir yumruğumu artık bu masaya vurmam lazım. Önceden bana gelip böyle bir şey çıkarabilir miyiz diye izin alacaklar la. Şu Amprela'ya gideyim de bari bir hana gidip bizim orduya bir içki ısmarlayayım bir de. Moraller artsın biraz. Önce şuradan bir yemek alalım. Müzik nerede? Müzik hancı. Sen ne yapıyorsun lan? Deli herhalde. Ablacım. Hancı kız bir konuşuyor. Bak bir anda konuşalım dedim hemen müşteriyi bıraktı ya. Böyle böyle şey olmaz ama. Size ne getireyim beyim? Ha bu arada ben kral olduğum için yapmış olabilir ya. Haklısın kız. Size ne getireyim beyim? Bir tabak zeytin ile birlikte yöremize özgü bir kadeh yerel şaraptan tatmak ister misiniz? Olur. Tattın mı şu? Hancı kız. İçkinizden memnun musunuz beyim? Bu yemeği gerçekten çok beğendim. Bütün adamlara verilmesini istiyorum. Bin mi? Al gitsin hadi bakalım. Buradan kalkıp gidecek mi merak ediyorum. Yoksa sabaha kadar burada döküyorum bunu.
Doldurdun kız, doldurdun. Tamam sal artık hadi. Hadi. Hadi sal yeter. Bak adama bak adama. Nasıl memnuniyetsiz bak. Yeter diyor, ne zaman gidecek diyor. Ne bakıyorsun lan? Ha? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yaşanıyor oğlum burada? Ne oluyor lan? Şşt, kendine gel kendine. Kendine gel. Heh, sen de. Sen de kendine gel hadi. Hadi kendine gel. Heh. Lan milleti itekleyip duracağız mı böyle? Hancı sen de bırak. Diğer herkes içki bekliyor. Hadi bırak bırak. Çekil şuradan, bırak şunu. Garip grup olaylar ya. Tamirci Peta ne yapıyorsun lan burada? Tamirci Peta'nın ayaklara bak. Yamuk ve kırk yedi numara. Artık şuradan bir gideyim ya. Ya Baltakant'ın ya Gavalon Vlandiyalılar tarafından esir mi alındın lan? Asi ne? Asiller. Asiller abi bak siz bir iyice bir kanun çıkarmaya başladınız bak. Resmi bir aristokrat sınıflandırması en üstte yer alanların otoritesini arttırabilir. Ne getiriyormuş? Krallık kararlarında artı dört seviye klan tercihleri iki kat etkili olur. Hükümdarın popüler kararı geçersiz kılma nüfus bedeli iki katına çıkar. Bak beni bak beni düşürmeye çalışıyorsunuz bak. Yaptığınız hamlelerle beni krallığımdan koltuğumdan etmeye çalışıyorsunuz bak. Esur. Çizdim bak seni Esur. Hükümdarın popüler kararı geçersiz kılma nüfuzu bedeli iki katına çıkar. Oğlum ben tırnaklarımla kazıyarak geldim lan buraya. Lan ben çapulculara esir düşerek, dayaklar yiyerek, savaşlar, ölümler görerek geldim lan. Bu krallık benim oğlum. Bu teklife reddediyorum. Sizi sizi. Terbiyesizler ya. Baltakant ne durumdasın? Savunanın bile yok lan. Lordun var mı? Lordun da yoktur sen. O zaman bir yanımıza yakında kim var? on üç saat. Bir gün, iki gün. Abi paso iki günlük adamlar var ya. Neyse gelsinler yani, burayı ele geçirmemiz lazım. Bu kadar kişi yeter herhalde ya. Fazla bile. Haydi bekliyorum. Beklerken çapulcu mapulcu keseyim de. Boş durmayalım. Ya bizim adam şu var çeki kuşatmaya gidiyor ya. Orada bir sağlam esir düşmeye başladık ha Vlandiyalılara. Hayır. Baltakant'ı kuşatmaya mı gidiyorsun lan? Hayır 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 hayır. Tut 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 tut. Kenti kuşat kardeşim. Hadi köyünüze dönün. Hadi köyüne dön Kuzey. Güçlenemeyeceksin. Varçek'in yeni sahibi Mais diyor. Şuranın sahibine bir bakalım. Buraya Germanya'ya tekrar bir Esur. Esur. Sen var ya. Sen beni var ya benim gücümü kırmaya çalışan aşağılığın tekisin Esur. La kovalama kovalama buraya gel işte. altmış yedi kişi seni bekliyoruz lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Abim ben sana bir görev verdim de o görevi yerine getireceksin, tamam mı? Asker gönder. Sonunda sonunda. O içeride asker de varmış. Şunları da alalım. Level atlayanlara da bir levelini verelim. Merhamet gösteriyorum. Merhamet kardeşim her zaman. Kenti yönettiğim kentin parası var ama ben yine de bir beş bin üç yüz bırakayım da bir yeni krallarını sevsinler. O iyi, Vlandiyalılar da tutsak alındı. Kuzeyitler siz de evinize dönün. Baltakant'ın sahibi Gezgin Dima. Sen nereliydin? Aseraylısın. İsvan Sturgiyalı. Esur Kuzeyitli. Yani Esur'a verilmesi mantıklı olan.
Bayağı mantıklı olan Esur'a verilmesi. Esur'un kralını... Aa sen Kerkit Kerkit'sin bir daha. Lan Esur seni sonradan aldık aramızda, beni düşürmeye çalıştın. Şimdi de şehri istiyorsun ama sana vermek zorundayız ya. iki yüz on nüfus harcadım bak. Normalde senin kanunun geçseydi dört yüz yirmi geçik gerekecekti. Tamamdır, şu orduyu bir salayım. Nüfusu tükettik. Ama önemli değil. Artık diğer bölüm biraz nüfus kasarım. Şuralarla da barışırız bir zahmet. Amacım güneyi yutmak diğer bölüm. Güney İmparatorluğu'nun. Sonra da Kuzeyitleri yutmak.